Yaz pastası için gerekli olan malzemeler: 4 paket krem şantiye ihtiyacımız var. 1,5 su bardağı süt, 2 paket petibör bisküvi veya istediğiniz herhangi bir bisküvi kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı damla çikolata, 10 adet çilek, 4 adet kivi, 2 adet de muz. Bu meyveli bir pasta. Ben sosyal medyada bunu ilk paylaştığımda YouTube kanalımda 2,5-3 milyon izlenen bir tarif. <laughs> Nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum. Ramazan ayıydı. Herhalde insanların tatlı krizi tutuyor ya. Hatta evet çocuklar şey yazmış.
Ramazan'da öyledir.
Ben üniversite sınavı için hazırlanıyordum. Yandan perde çıktı. Bu nasıl bir şey yani, bu Allah'tan gelen bir şey mi diye. Çok esprili bir pasta oldu. Ama gerçekten deneyen herkes çok severek yedi. Sizlere de tavsiye ediyorum. Siz bugün kalamayacaksınız ama değil mi?
Evet.
12'de yayınınız var.
Başka yayınlarım da var.
Tadacaktınız ama nereye gidiyorsunuz?
İşte <laughs> yani neticede yan stüdyoda olacağım.
<laughs>
Bir ara uğrar tadarım.
Ha tamam. Ya stüdyosunuz, hemen göndeririz efendim.
<laughs> Eyvallah.
Efendim biz ne yaptık? Krem şantimizi güzelce çırptık. Şimdi içerisine elimle ufalamış oldum. Özellikle irili irili ufaladım. Toz haline getirmedim. Bisküvilerimi koyacağım. Bir yandan da muzlarımı, çileklerimi de doğradım. Kivilerimi Serpil ince ince soydu. Çok fazla ziyan etmeden. Şimdi bütün bu meyveli pasta çocukların damaklarını bugün şenlendirecek. Hep çocuklar diyorum. Herhalde 3 tane çocuk annesi olunca böyle oluyor. Sürekli çocuklar dilimde. <laughs> Onlar için yapalım. Gece benimki böyle tatlı sipariş edebilir miyim eve diyor 11 yaşın 12 yaşındaki Kerem. Dedim ki hayır edemezsin. Gecenin bu saati tatlı siparişi olmaz. Onda tatlı istiyor.
Olmaz.
Dur dedim, ben sana yaparım. Annelik böyle işte. Hemen mutfağa gir, bir sufle hazırla.
Evet, anneler üşenmez.
Kesinlikle. Bir de ilk başta yapmam derler. Ben de öyle. Hayır dedim, yapamam şimdi, uğraşamam, yatacağım, yorgunum dedim.
Sonra içiniz rahat etmez.
<laughs> Sonra kalkıyorsun, direkt hazırlıyorsun. Ya böyle de bir şey annelik. Bir kaşık rica edeceğim. Serpil'cim bir spatula da olabilir. Şöyle efendim, muzlarımı doğradım. Çileklerimi de doğradım. Ya bu halini çok seviyorum. Meyvelerin birbiriyle bütünleşme haline gerçekten bayılıyorum. Kivilerimi de ince ince sana zahmet doğrarsan. Şöyle bakın, ilk etapta bunları böyle bir harmanlıyorum. Çok pratik ama serin serin tüketeceğiniz harika.
Yalnız ben bu bir şey yaparken en çok şunu seviyorum. Şimdi eşim izliyorsa <laughs> kızıyordur.
Heh.
Şunu doğrar mısın? Bunu da soyar mısın?
Evet, evet.
Şunu da... <laughs> öyle yemek ben de yaparım diyor.
<laughs> Ama bak doğradım şimdi canlı yayın.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Şöyle. Ama şimdi bütün yükü de hanıma vermemek lazım. Da yardım edeceksiniz Turgay Bey yani.
Ediyorum, ediyorum. <laughs> Şimdi geçen elimi kestim şurayı.
Şimdi burada ben sizin tarafınızda olamam.
Olamaz.
<laughs> Hanımların tarafında olurum.
Kadın dayanışması. Geçen patlıcan salatası yaparken elimi kestim.
Bunu nerede harmanlasın? Nasıl kestiniz?
Şurayı.
Bıçak işte o an nasıl olduysa olmaması lazım. Domatesin dış kabuğundan kaydı elim. Bıçak. Bu sürmene bıçağı var evde.
Allah Allah. Ha ha, onlar fecidir. <laughs> Trabzon'a siz laf söylerseniz
İşte ona benziyor feci. Bıçağıyla o yüzden öyle bir sıkıntı yaşadım. Ondan sonra işte elimi bantladım, dedim benden bu kadar. Sen doğra, ben <laughs> karıştırmasını yaparım.
ben kaçıyorum değil mi? Olsun ama gene de yardım etmişsiniz. Tebrik ederiz efendim.
Evet.
Erkekleri mutfakta görmek, hanımlarına destek olduğunu görmek bizi inanılmaz mutlu ediyor. Bir kere bunu başta söyleyeyim ben. İyi ki varsınız yani.
Eyvallah.
Evet efendim, ne yaptık? Güzelce bakın burada bisküviyle harcımızla krem şantimizi, muzumuzu, çileğimizi yedirdik. Çok güzel bir kıvam oldu. Bunu böyle bir cam kabınız varsa, illa cam kap olmasına gerek yok. Kek kalıbınız varsa kek kalıbınızın içerisinde de yapabilirsiniz. Biz böyle kümbet pasta tarzında hazırlayacağız bunu. Ters çevirdiğimizde böyle dağ gibi bir görüntüsü olacak.
Şurasını da getireyim mi şöyle ters.
Bunu niye yapamadın? Sen hep yapardın.
Bir şey söyleyeyim mi? O şu an benim imtihanım oldu.
Evet, sen bunları yapardın aslında. Becerikli kadınsın ama.
Olmadı.
Neyse, olsun olsun. Nazarımız olsun.
Şöyle geleyim mi şuraya da?
Evet, oraya da gelelim. Şöyle ben dur şunu bir yapıştırayım önce de.
İçine sinmedi değil mi?
Sindi, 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 yok daha uğraşmayalım.
At onu.
<laughs> Sindi biliyorsun. Heh, şöyle. Oradan biraz derin kopar sadece. Bu strecimiz biraz sertmiş bizim. Hı, tamamdır. Kafi. Bunu da niye koyuyoruz efendim? Daha rahat böyle buzluyken çıkartabilmek adına. Şimdi zemine şöyle kivilerimi uyguluyorum. Böyle dışı komple kivili, yemyeşil bir tabloyla pastayı servis edeceğiz. Çok iştah açıcı olacak yani.
Evet.
Şöyle. Biliyorsunuz hanımlar sunuma bayılır. Sunum olmadan artık yemekler beğenilmiyor.
Asıl olan o.
<laughs>
En güzel şey zannediyorum şudur. Ya eline sağlık, çok güzel olmuş ifadesi.
Evet, evet.
O olmayınca güzel bile olsa olmaz yani.
Evet. Hanımları mutlu ediyor ya.
Tabii.
Emeklerinin karşılığını alması, gelen misafirleri tarafından beğenilmesi, yaptıklarının böyle afiyetle kapış kapış yenilmesi. Ama maalesef bazen de olmuyor yani. Ya ne yaparsak yapın.
Denk düşmeyebilir.
Aynen böyle çok ağır bir misafir olduğunda, bir şey olduğunda bir türlü denk getiremiyoruz. Bir kivi daha rica edeceğim Serpil'im.
Yok, çilek vereyim ben.
Yok mu? Tamam.
Yani almıştı Yüksel Bey ama çok olgunlaşmış Nermin.
Ha, tamam.
Ayıklayamadım ama sana çilek verebilirim istersen.
Olur, üstünü çilekle kapatırım. Şöyle. Oh, mis gibi.
Bu tamamen görseli çok yüksek, böyle yemyeşil bir pasta, meyveli, yumuşacık, lokum tadında. Evet, sevgiyle yapıyoruz efendim. İşimizi sevgiyle yapıyoruz.
Bütün mesele o.
<laughs> Sevgi gerçekten baş kural. Aynı şekilde aslında sadece yemekte, mutfakta değil, hayatın içinde ne yapıyor oluyorsanız olun, bir çocuğu bile büyütürken çok büyük bir şefkatle, çok büyük bir ilgiyle büyüten anneler çocukları her zaman daha böyle mutlu, güler yüzlü ama biraz daha şiddete maruz kalmış.
Evet.
Bakın şiddet diyorum ama sadece döverek değil de sözlü şiddete de maruz kalan çocuklarda da maalesef böyle biraz daha mutsuz, içine kapanık bireyler yetişiyor, değil mi?
Tabii sözlü şiddet, psikolojik şiddet. Evet.
Turgay Bey'e pasta hazırlıyoruz. Yan stüdyoya gidecek. <laughs> Beyefendiciğim 12'de maalesef yayını var ama olsun, olsun.
Dedim benim ilk katıldığım yemek programı.
<laughs> Çok, evet, ona güldüm.
Ama Yüksel kardeşim abi 15 Temmuz'u konuşacağız dedi.
Evet, evet.
O zaman tamam dedim. Şu hani yabancı hissederim diye endişe ettim. Yoksa yok etmiyorum.
Hissediyor musunuz? Ha, süper, tamam.
Etmiyorum.
Ya benim şey olduğumu söylerler hani gayet misafirperver.
Öyle öyle.
<laughs> O yüzden emin olun sizi buradan mutlu ayıracağız.
Dedim yemek falan yaptıracak mısınız? Abi yapabiliyorsan yaparsın falan <laughs> dedim. Yok.
<laughs> Evet ya, aslında bütün gelen konuklarımız yapıyor Turgay Beyciğim.
Yapamayan da vardır ama değil mi?
Var var. Zorla mutfağa soktuklarım da var. Bıçak, hamur yoğurttuklarım da var ama siz bugün şanslısınız.
Yumurta kıramayan.
Evet efendim, ne yaptık? Hazırlamış olduğumuz güzel harcı dışını, bakın şöyle göstereyim. Meyveyle süslediğimiz kabımızın içerisine aldık. Bakın şu an bile o kadar muntazam gözüküyor ki bunu ters çevirip sunuma koyduğumuz anı siz düşünün. Şimdi streci de üzerine gerip şu şekilde ellerimle iyice bir baskılama daha yaptım ki bütün taşlar yerine otursun.
Otursun diye.
Değil mi? Taşlar yerine oturması önemli mi?
Her yerde önemli.
Bence de. Taşları oturttuğumuza göre ekmeğimize geçebiliriz. Hemen buzluğa. Buzluğa gönderelim. İnşallah sunumu hazırlayacağız. Yan stüdyoya ikrama göndereceğiz efendim.
Biz de afiyetle yiyeceğiz.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.